Merhaba YouTube, yeni bir Valheim rehberine hoş geldiniz. Önceki iki videoma gelen tepkiler için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bu videonun asıl konusu demiri nasıl bulabiliriz? Demiri bulmak için öncelikle bataklık bulmamız gerekiyor. Bataklıkta zindanlar bulmamız gerekiyor ve o zindanları açacak anahtarlar bulmamız gerekiyor. Demiri nasıl bulacağımızdan bahsetmiştik. Öncelikle demiri bulmak için bataklığa gitmemiz gerekiyor. Bataklıklar map'te görebileceğiniz gibi burada, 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 burada kahverengi şekilde görünen yerler bataklıklar. Ve bunun için size tavsiyem carve üretmeniz. Carve diye mi okunuyor, carve diye mi okunuyor bilmiyorum ama carve diyorum ben. Raft yeterli seviyede dolaşım hızı sağlamıyor sizin için ve hiç güvenilir olmadığı için bataklıklarda veya daha da kötüsü ovalarda ya da okyanustaki yılana karşı sizi bayağı savunmasız hale getiriyor. Dolayısıyla carve'a ihtiyacınız var. Map'in çevresinde bu şekilde dolaştığınızda mutlaka bataklıklar göreceksiniz. Ana kıtanın, ana adanın çevresinde bulunuyorlar. Ve burada bulduğunuz her bataklıkta dungeon yok gördüğünüz gibi. No dungeon yazmışım. No dungeon yazmama gerek yok. Orada evim ve portalım var. No dungeon, no dungeon, en sonunda kuzeye çıkmaya karar verdik ve burada bir tane bulduk. Oraya gittiğinizde birazdan videonun ilerisinde göreceksiniz. Zindanı bulsanız bile zindana girmek için anahtara ihtiyacınız var. Bu anahtarı nasıl bulacaksınız hemen göstereyim. Map'te gördüğünüz bu Atabey'i kesmeniz gerekiyor. Atabey'i kestiğinizde size anahtar verecek. Birlikte kestiğiniz tüm arkadaşlarınıza bu anahtardan veriyor. Dolayısıyla tekrar tekrar kesmenize gerek yok. Ve nasıl bu Atabey'i çağırıyoruz? Bu 3 kadim tohumu map'te gösterilen yere götürüyoruz. Burada olabilir, başka yerlerde atabilir. Burada atamış mesela örneğin, başka bir yerlerde daha olması lazım. Burada Bone Mass var, ona geleceğiz. Atabey'i bu 3 kadim tohumu yakarak bulabiliyorsunuz. Ve ardından kestiğinizde size anahtarları veriyor. Bu anahtarları mutlaka yanınızda götürün bataklığa giderken. Ve gittiğiniz bataklıkta eğer dungeon bulursanız önce bir portal yapın. Portal yapmanız için de ne gerekiyor? Alas çekirdeği gerekiyor, boz cüce gözü gerekiyor ve kaliteli ahşap gerekiyor. Kaliteli ahşaplarını huş ağaçlarını keserek bulabilirsiniz ve huş ağaçlarını kesmek için elinizde sert ağaçları kesebilen balta bulunması gerekiyor. Bunu da nasıl yapılacağını ilk iki videoda anlatmıştım. Oraya dönüp bakabilirsiniz. Bunun dışında alas çekirdeği gerekiyor demiştim. Alas çekirdekleri zindanlarda bulunuyor. Boz cüce gözleri ise map'te, kara ormanda ya da çayırda her yerde karşınıza çıkan Greyling'ler, Great Wolf'lar, bunları keserek bulabilirsiniz. Bundan 10 tane gerekiyor. Alas çekirdeğinden 2 tane gerekiyor. Ancak hepsini 2 ile çarpmanız gerektiğini unutmayın. Çünkü hem gidiş hem dönüş base'e bir tane kuracaksınız. Bir etiket belirleyeceksiniz. Sonra gittiğinizde bataklığa orada da bir etiket belirleyeceksiniz. Örneğin biz her gittiğimiz yere, önemli yere mutlaka bir portal yapıyoruz ki Gidip gelmesi kolay olsun. Daha rahat loot yapalım, daha rahat farming yapalım ya da daha rahat aradığımız şeyi daha rahat arayalım. Ölürsek daha kolay yanına gidebilelim eşyalarımızın. Bu yüzden bir portal yapıyoruz mutlaka. Portal yapması kolay dediğim gibi. Base portalı buraya kuracaksınız. Etiketi biz bataklık 4, bataklık 3, bataklık 2 şeklinde belirledik. Siz de bu şekilde belirleyebilirsiniz. Ve ardından map'te işaretlemeyi unutmayın. Örneğin bataklığın hemen yanına bir ev yaptık ve içine portal koyduk ki eğer burada ölürsek hemen burada doğup ya da buraya ışınlanıp eşyalarımızı alabilelim. Dolayısıyla 4 alas çekirdeği, 20 boz cüce gözü ve 20, 20 toplam 40 tane kaliteli ahşap gerekiyor. Bunları da yaptığınızı varsayarsak hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, 2 tane meşale ve düzgün taş yığınları olan bir yer genelde mezar oluyor. Batık mezar. Ve buraya girdiğinizde burası işte dungeon olarak bahsedilen zindanlar. Her zindanda olduğu gibi sarı mantarlar mevcut ve çamurlu hırda yığınları mevcut. Bu çamurlu hurda yığınlarını baltanızla keserek yol açıyorsunuz ve açtığınız yolda ayrıca loot topluyorsunuz. Bu topladığınız lootların içinde hurda metaller de olacak. Bone Mass için, Bone Mass'i çıkarmak için gerekli kemikler de olacak. Bone Mass 3. boss bu arada. Kütle kemik adında geçiyor Türkçe'de. Dikkat ettiyseniz sadece bir tarafını kazıyorum. Bunun sebebini birazdan göreceksiniz ve gördünüz. <laughs> Draw ve bunun gibi birçok canavar her açtığınız hurda yığının içinde bekliyor. Dolayısıyla bir arkadaşınızın oyalaması ve diğer arkadaşlarınızın bu şekilde rahatça kesmesi sizin faydanız olacaktır. Yani evet, tek girmenizi tavsiye etmiyorum. Solo arkadaşlar da level'larını, bütün skill'lerinin level'larını iyice artırıp öyle girsinler diye tavsiye edebilirim. Bu arada yerlere neden vuruyorum? Çamurlu hurda yığınları burada da olabiliyor. Devam ediyoruz kazmalarımıza ve demire geldiğimizde köşelerde birazcık birikintiler kalıyor. Onun dışında kesebileceğim şeyler kalmadığı için yolumuza devam ediyoruz derken hurda demiri buluyoruz. Bunu erittiğimizde demirimiz olacak ve demirle artık bronz çağından demir çağına geçeceğiz. Kazmaya devam ediyoruz. Etrafı yokluyoruz. Peki bu açtığım yerleri tek tek neden gösteriyorum? Çünkü hepsinde farklı canavarlar var. Hepsinde farklı taktikler var. Örneğin bu açacağımız çamurlu hurda yığının arkasında birazdan görebileceğiniz gibi zehir fırlatan bir takım sülükler, böyle jelibon gibi bir şey <laughs> göreceksiniz. Bataklıkta da çok göreceksiniz bu arada. Ve evet, solgun kemik. Solgun kemik Bonemass'i çağırmak için 10 tane gerekiyor bundan ve bu 10 taneyi bulduktan sonra nerede sunacaksınız? Haritada tabii ki gözükmüyor şu an sizde. Onun da yerini birazdan göstereceğim. Nasıl haritada açabileceğinizi. Ve evet, bloblar. Gördüğünüz gibi 20 saniye süreli, saniyede 3.6 vuran ve bu zehirler size gerçekten büyük damage'ler verebilir. Dolayısıyla canı yüksek bir arkadaşınızın buna gitmesi en mantıklısı diyebilirim. Evet, kazmaya devam ediyoruz. Burada yığınları çıkıyor yine. Evet, burada farklı bir şey göstereceğim. Bir küçük de taktik vereceğim. Kazmalarımıza devam ederken karşımıza elit çıkacak. Birazdan görebileceğiniz gibi. Evet, elit. Peki bu eliti nasıl kesebiliriz? Yine dediğim gibi mutlaka sadece bir tarafı açın, diğer tarafı kapalı bırakın ki geçemesinler. Bir süre oklayalım. Kesmeye çalışalım. Kesmeye çalışıyoruz. Buraları atladım tabii ki. Hızlı hızlı. Birazdan ölecekler. Öldüğünde bir şey göstermem gerekiyor. Dolayısıyla biraz bekletiyoruz. Evet. Kestik. Kestiğimizde normalde çıkmaması gerekiyor başka bir şey ama çıkıyor. Neden? Nedenini de şimdi göreceğiz. Evet, body pile. Body pile sunak oluyor ve sunak birileri öldükçe yerine yenisinin gelmesine neden oluyor. Dolayısıyla önce canavarlardan önce bu sunakları kesin ki bir daha doğamasınlar. Evet, arkadaşım son vuruşu yaptı ve şimdi rahatlıkla kesebiliriz. Tavsiyem birini öldürmeden içeri girmeyin. Bir kişi kalsın. Gördüğünüz gibi bizde zaten bir kişi kaldı sayılır. Girdik ve evet, eliti dönmenin çok kolay bir yolu var. Birinize fokuslandığında çevresinde dolaşın ve size odaklanırken diğer arkadaşınız kessin. Çünkü vuruş animasyonu kendini çok belli ediyor bu canavarlarda ve dolayısıyla kaçmanız çok kolay. Damage'i yaklaşık 50 olsa da kaçması çok kolay olduğu için aslında MMORPG oyunlarındaki gibi dönmek gayet kolay ve kestik. Ekstra bir şey çıkmıyor bundan. Ama yanındaki taş bize Bonemass'i yani kütle kemiği 3. boss'u gösteriyor. Evet, dungeon'la işimiz bitti. Çıkıyoruz. Daha doğrusu kazmayla işimiz bitti. Gördüğünüz gibi 5. kısa yolda görebileceğiniz gibi kazmamız kırıldı ve tekrar tamir etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla portala dönmemiz gerekiyor. Ama portala ışınlanarak dönemiyoruz çünkü demir öncesi yığın var. Bunu storage'a bırakıyoruz. Tekneyle gelmemizin sebebi de bu. Bir arkadaşınız tekneyle dönmek zorunda. Portala gidiyoruz, işlerimizi hallediyoruz ve geri dönüyoruz.
Kazmalarımızı tamir ettik. Dungeon'ımıza yine giriyoruz. Yine aynı şeylerle sizi sıkmak istemiyorum. Aynı şekilde kesiyoruz, biçiyoruz. Demirlerimizi alıyoruz ve arkadaşlarınız portaldan <laughs> ışınlanırken siz tekneyle eve dönüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.